Start verildi ve 2025 yılı bir talih koşusu başladı sayın yarışseverler. Koşunun liderliğini iç kulvardan gelen 22 numaralı Visenya aldı. Bu arada 11 numaralı Make Me Fly kulvarından çıkmadı değerli yarışseverler. 22 numaralı Visenya kısrak koşusuna liderlik yapıyor. İkinciliğe 10 numaralı La Spezia girdi. Onun 1,5 boy kadar gerisinde. Üçüncülüğe hamle yaptı. Aradaki farkı azaltmak adına 9 numaralı Kızım Beril onların 1 boy kadar gerisinde. Orta kulvarda 12 numaralı Meaning of Life ilerliyor. Dışında 5 numaralı Deja Vu var. Onun 1 boy kadar gerisinde içeride 8 numaralı Jolene. Jolene'in yarım boy kadar gerisinde 16 numaralı Remember Love, dışlarında 4 numaralı Cape Cod, hemen yanlarına 14 numaralı Polestar geldi. Bu safkanların bir boy gerisinde 3 numaralı Bunnam, yanlarında 17 numaralı Rusçuk ilerliyor. 2 boy gerilerinde 20 numaralı Victory Marseille, onların bir boy gerisinde 1 numaralı Amazing Touch, hemen önünde ikilisi 13 numaralı Petit Lou var, dışlarında 19 numaralı Taurus, yanlarında 5 numaralı Deja Vu, bir boy kadar gerilerinde 6 numaralı Gengar, içinde 2 numaralı Beauty of Darkness, onların bir boy kadar gerisinde 7 numaralı Giskar, 2 boy geride 18 numaralı Sheen önüne geldi 15 numaralı Princess Ada. Bu şekilde son 800 metreye giriyor kısraklar. Liderliği alan 14 numaralı Polestar bir boy kadar fark yaptı. İkincilikte 9 numaralı Kızım Beril var. Bir boy geride 17 numaralı Rusçuk, içinde 10 numaralı La Spezia, dışlarında 3 numaralı Bundam. 2 boy geride 22 numaralı Visenya. Onun dışında 4 numaralı Cape Cod. Onların bir boy kadar gerisinde 19 numaralı Torres sırasıyla son düzlüğe çıkıldı. Son düzlüğe 14 numaralı Polestar lider çıktı. En iç kulvara 22 numaralı Visenya girdi. Yanında La Spezia var. Geriden 3 numaralı Bundam'ın en dış kulvardan 1 numaralı Amazing Touch'ın atakları var. Son 200 metreye girilirken en dış kulvardan 1 numaralı Amazing Touch geliyor. Liderliği alıyor. Farkı 1,5 boya kadar çıkardı. 3 numaralı Bunnam ikincilikte araya azaltmaya çalışıyor. Son 100 metreye girildi. 1 numaralı Amazing Touch önde, içeride 3 numaralı Bunnam geliyor, içeride 3 numaralı Bunnam geliyor. Son hatayla Bunnam kazanıyor.